Herkese merhaba, ben İbrahim Pehlivan. Proyem Polatlı Fabrika Teknik Destek Yöneticisi olarak görev yapıyorum. Ankara Akyurt bölgesinde Gamador Besi İşletmesi'nde çekimlerimize devam ediyoruz. Sinan Hocam tekrar merhaba.
Tekrardan merhabalar.
Ee, hocam hayvanlarımızı büyüttük, küçük geldiler.
Evet, evet.
İskelet yapısını açtık, hayvanlarımızı boylandırdık, geliştirdik. Besi süresine geldik. Bu süreçte nasıl bir yol izliyoruz? Biraz beslenmeden başlayalım. Akışına göre devam ederiz.
Hayvanları başlangıçta buzağı yemiyle iskeletlendirip, yani daha çok boylandırıp üzerine et bağlayacak noktaya geldikten sonra Proyem'in besi yemine geçiyoruz.
Mat besi yemini kullanıyoruz. Hı hı.
Mat besi yemine geçiyoruz. Oradaki amacımız işte nişastası biraz daha yüksek olmasından dolayı hayvanları et bağlatabilmek.
Evet. Hı hı.
Bunun yanına işte biraz da tahıl olarak arpa ilavesi yapıyoruz biz burada.
Hocam ne kadar arpa kullanıyoruz?
Ortalama bir, bir yirmilerde oluyor.
Üstüne çıkmıyoruz değil mi bunu?
Yok, çok fazla çıkmamıza gerek kalmıyor. Çünkü bir yerde de şöyle bir durum oluşuyor. Asidoz riskimiz oluyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü her besicinin bir sorunudur o. Ama Allah'a şükürler olsun bizim burada öyle bir sorun yaşamıyoruz. Çünkü kontrollü şekilde yem arttırma ve nişasta yüklemesi yapıyoruz biz hayvanlara.
Evet.
Ondan sonra da işte besi sonuna getirtmeye çalışıyoruz.
Şu şekilde yorumlayabilirim değil mi hocam? Mat besi yemi besin değeri olarak yani yeterli geliyor. Yani bir, bir buçuk kilo arpayla çözebiliyoruz üzerinde.
İhtiyaçlarımızı karşılıyor, evet.
Hocam besi hayvancılığında en sıkıntılı şeylerden bir tanesi ayak.
Evet.
Topallıklarımız nasıl işletmede? Yani illaki yaşanıyordur. Ama yani bu süreçle ilgili nasıl bir veri verebilirsin bize?
Asidoza bağlı topallık olarak Allah'a şükürler olsun bizim şu anda üç bin adet hayvanımız varsa üçü beşi geçmez.
Çok şükür.
Çünkü büyük işletmelerin büyük düşünmesi gerekiyor.
Çok güzel. Hı hı.
Bireysel hayvan olarak bakmayıp direkt biz hayvan yönetimi, sürü yönetimi olarak kontrol elimize almaya çalışıyoruz.
Evet.
Zaten o şekilde düşündüğümüz için de hayvanların genelinde hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Değil mi? Asit dengesini dengeliyoruz. Ona göre ürün takviyesi yapıyoruz hayvanlara. Ona göre nişasta yüklemesi yapıyoruz. Bunun karşısında da hayvan zaten tamam sen bana çok fazla yükleme yapmadın, ben de ayak sorunu senin karşına çıkmayacağım diyor.
Diyor. Yani bu da size zaten verim olarak geri dönüyor.
Evet, evet.
Hocam besleme sürelerimiz genelde ne kadar? Tabii ki burada piyasa şartları da çok önemli.
Tabii şu anda sadece hayvanı beslemekle iş bitmiyor besicilerin.
Evet.
Piyasa durumuna, et durumuna göre de besi uzatıp veya kısalttığımız dönemler de oluyor. Ama ortalama yani sekiz sekiz buçuk ayla başlıyor. on iki aya kadar ithal Avrupalara kadar çıkabiliyoruz.
Orada çık çıkabiliyorsunuz.
Bizde Brangus Angus da var.
Hı hı.
Avrupa işte Charolais Limousin de var.
Limuzin de var, evet.
Yerli malımız da var. Tabii bunların hepsi dediğim gibi etken. Hepsi de bir değişkenlik gösteriyor. Ama işte ölçebildiğimiz için hayvanın verdiğimiz karşılığını alabiliyorsak o hayvanı tutmaya devam ediyoruz bu şartlarda.
Anladım hocam. Tartım yaptığınızı biliyorum düzenli bir şekilde.
Evet.
En sonunda hayvanı kesime göndermeden önce canlı olarak tarttığınızı da biliyorum.
Evet.
Tek tek bahsetmek gerekirse mesela Angus. Angus hayvanlarımızda o bahsettiğiniz bakım süresi içerisinde ortalama canlı ağırlık. Nerelerde çalıştık hocam?
bir üç bir dört arasında Angus'larda.
Verim aldık o şekilde.
bir dört bir beş İthal'lerde.
Avrupa İtalya'larda, Yerlerde aldık.
Gene bir üç bir dörtte gene yerlilerde de alıyoruz.
Yerlerde alıyoruz. Bahsettiğim süreler zarfı içerisinde değil mi? Yani on on iki aylık süreler zarfı içerisinde.
Evet, evet, evet. Tabii yani dediğim gibi hayvanın giriş kilogramı çok önemli.
Hı hı.
Çıkış kilogramı çok önemli.
Siz kesimde başında bulunuyorsunuz.
Evet.
Orada hani et rengi, mermerleşme, bunlar nasıl hocam?
Mermerleşme.
Kesim yaptırdığınız yerde herhangi bir bu konularla ilgili bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Ya zaten biz büyük bir işletme olduğumuz için büyük firmalara eti direkt karkas olarak satıyoruz. Bunu satarken de geri bildirimlere göre biz de burada bir aksiyon almaya çalışıyoruz. Şükürler olsun biz etle ilgili bir şikayetimiz yok. Yağ oranı da güzel, mermerleşmesi de güzel, etin rengi de çok güzel. Onlarla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
Yani besleme süresinin uzun olmasına rağmen olmaması sizin de hani burada beslemeye ne kadar dikkat ettiğinizi gösteriyor hocam.
Evet.
Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür, ben teşekkür ederim.
Bereketli olsun. Ee, umarım diğer işletmelerde bu şekilde hani ölçemediğimizi yönetemeyiz.
Ben, Allah razı olsun.
Mantığınız umarım örnek olur. Gerçekten öyle ölçmek gerekiyor.
Şunu not düşmek isterim sadece. Besicilerin bir defteri, iki de tartısının olması gerekiyor. Ne verdiğini ne aldığını bilmesi gerekiyor. Kara düzen olduğu sürece para kazanamaz.
Kesinlikle hocam. Evet.
Kazandığını da bilmez bence.
Aynen hocam. Çok teşekkür ederim hocam vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.